Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün size Instagram hesabınıza ilişkilendirdiğiniz, senkronize ettiğiniz Facebook hesabınızı ayırmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparız onu anlatmak istiyorum. Öncelikle Instagram hesabımıza giriyoruz. Buradan sağ alttaki sekmeye tıklıyoruz. Şurayı. Buradan sağ üstteki yerden şu sağ üstteki yerden ayarlara tıklıyoruz. Buradan alttaki Meta Hesaplar Merkezi var. Görüyorsunuz şurada. Buna tıklıyoruz. Burada ayırmak istediğimiz hesabı e, görüyorsunuz. Burada Yaşar Mehmet diye görünüyor. Bu hesaba tıklıyoruz. E, tekrar bu hesaba tıklıyoruz. Buradan altta yine ayırmak istediğiniz Facebook hesabına tıklıyoruz. Buradan hesap hesaplar merkezinden kaldır var. Onu tıklıyoruz. Görüyorsunuz e, Yaşar Mehmet yani Facebook hesabını e, Instagram hesabımızdan bu şekilde devam basarak e, bu hesabı kaldırıyorsun işaretliyoruz. Yani Instagram hesabımızdan ayırmış oluyoruz Facebook hesabımızı bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi kaldırıldı ibaresi geldi. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursunuz. Sevinirim. Allah'a emanet olunuz sevgili arkadaşlar.